Westfalya Antlaşması 1648 yılında imzalandığında dünya siyaseti için önemli bir dönüm noktası oldu. Bu antlaşma ile Avrupa devletleri arasında önemli bir barış sağlandı ve 30 yıl savaşları sona erdi. Antlaşma ile birlikte Avrupa'da devletler arasındaki ilişkiler ve sınırlar yeniden belirlendi ve Avrupa devletleri arasındaki denge sağlandı ve uzun vadeli barışın temeli oluşturuldu. Westfalya Antlaşması'nın merkezinde Avrupalı liderlerin birbirlerinin kendi toprakları üzerinde dış müdahale olmaksızın hükmetme hakkını tanıması yatıyordu. Bu devletler arasındaki güveni arttırmış ve böylece devletler arasındaki çatışmaların önüne geçmişti. Zamanla bu anlayış egemen devlet doktrini kapsamında bir nevi kanunlaştı. Ancak birçok kişi günümüz küreselleşmesinin Westfalya egemen devlet idealine karşı temelden bir meydan okuma olduğunu ve böylece dünya siyasetini dönüştürdüğünü iddia etmektedir. 90'lı yılların sonunda NATO'nun Sırbistan hükümetinin Kosovalı Müslümanlara karşı işlediği suçları durdurmak için yaptığı müdahalelerde ve Libya 2011 askeri müdahalelerinde şahit olduğumuz gibi son 25 yılda birçok süreç iç işlerine karışmama ilkesinin aleyhine işledi ve devlet egemenliğinin halklarına nasıl muamele ettiğine bağlı olduğunu gösterdi. Nisan 1999'da İngiltere Başbakanı Tony Blair, Chicago'da yaptığı konuşmada NATO'nun Kosova'ya yaptığı müdahalenin devletlerin iç işlerine müdahalede bulunmama prensibinin hükümetlerin kendi halklarına karşı insanlık dışı bir şekilde davrandığında yeniden düzenleneceği yeni bir uluslararası toplum doktrinine şahit olduğumuz anlamına geldiğini savunuyordu. 2001'de Kanada liderliğindeki Uluslararası Müdahale ve Devlet Egemenliği Komisyonu bu fikri daha belirgin bir şekilde geliştiren bir rapor yayınlamıştı. Egemenliğin bir devletin vatandaşlarını koruma sorumluluğunu içerdiği ve devletin bu sorumluluğu yerine getirmede isteksiz ya da yetersiz olduğu durumlarda müdahalede bulunmama ilkesinin uluslararası koruma sorumluluğunu getirdiği iddiasında bulunmuştu. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 2011 yılında Libya'daki iç çatışmaya müdahaleyi onayladığında da aslında bu ilkeye referans vermişti. Ancak Çin ve Rus vetoları bunun 2012'deki Suriye iç çatışmasına benzer bir şekilde uygulanmasını ise engellemişti. Bugün bununla ilgili sorunları Çin'in Uygur özerk bölgesinde işlediği insan hakları ihlalleri örneğinde de düşünebiliriz. Çin'in insan haklarını ihlal eden bu tutumuna karşı iç işlerine karışmama prensibi çiğnenebilir miydi? Ya da Suriye'de Esad rejiminin kendi halkını, sivilleri hedef alması iç işlerine müdahaleyi meşru kılar mı? Ya da her türlü müdahale ulusların güvensizlik hislerini arttırır mı? Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Sizce devletlerin iç işlerine karışmak mütemadiyen engellenmeli mi? Yoksa bazı durumlarda müdahale gerekli midir?